Genel merkezin emirleri doğrultusunda bugüne kadar belirtilen iş takvimine tamamıyla uyulmuş, iş takviminin dışına çıkılmamıştır. Özellikle basın mensupları diğer partilerdeki hareketliliğin neden Milliyetçi Hareket Partisi'nde olmadığını sormuşlar. Ben de elimden geldiği kadar cevap vermiştim. Şunu iyi bilin, devlet memurluğuna gelen bir insan olarak devamlı kanun, yönetmenlik ve tüzüklere uymuşum. 44 yıl bu hizmeti başarılı bir şekilde yürütmüşümdür. Yine aynı şekilde mensubu bulunduğum Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel merkezinin vermiş olduğu emirler doğrultusundan asla dışarıya çıkmadım. Bugünden sonra da çıkmam mümkün değildir. Takvim gereği 12 Mart'ta başlayan aday adaylığı süresi geçen Perşembe günü başlamıştır. Adayların bize müracaatı ve daha sonra genel merkeze müracaatı değerlendirilmesi sonunda adayların belirlenmesine neden olacaktır. 12 Mart tarihinde kimlerin Ankara'dan müracaat ettiğini şu ana kadar bilmiyorum. Ama Cuma günü yani 13 Mart tarihinde ilimiz esnaflarından Durmuş Yalçıntaş, Yalçın Kaya, pardon, Durmuş Yalçınkaya müracaat ederek adaylığını, Durmuş Yalçın aday adaylığını bizlere bildirmiştir. Biz de kapılarımızı kendilerine açarak burada basın toplantısı yapıp halka duyurmasını istemiş olduk. Bugün de yine aday adaylarından Karabük'ümüzün tanımış olduğu simalardan Sayın Dursun Altıparmak müracaat ederek saat 14'te böyle bir basın toplantısının yapılmasını bizlerden istemişlerdir. Kapılarımızı kendilerine açtık. Bugün burada kendilerinin Milliyetçi Hareket Partisi aday adaylığı için müracaat yapacağını, aday adayı olduğunu sizlere takdim edecekler. Bu vesileyle ben kendilerine bugünden sonraki hayatında ve milletvekilliği aday adaylığı süresinde başarılar diliyor. Mikrofonu kendilerine bırakıyorum.
Çok sevgili il başkanım, eski il ve ilçe başkanlarım, mevcut ilçe yönetiminde başkan yardımcısı olan çok değerli dostlarım, Yenice ilçe başkanım ve bu davaya gönül vermiş çok değerli ülküdaşlarım. Ben size hiçbir zaman yabancı değilim. 70'li yıllarda hep aranızda oldum ve hepinizi de çok iyi tanıyorum. Sevgili basın mensupları, yine Karabük'ümüzün hakikaten taşında, toprağında, tozunda emeği olan, köyünden kasabasına ve şehrine kadar her zaman her yerde bize destek veren çok değerli Karabüklü hemşerilerim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet, biz buranın yabancısı değiliz. Biz 70'li yıllarda hep toprakla çiğnendik. 80-12 Eylül'den sonra diğer partilerde görev aldık. Herkes diyor ki işte geldi gitti falan diye. Ama şunu samimiyetle söylüyorum. Gönlümden ve kalbimden hiçbir zaman çıkmamıştır. Çünkü ben bu toprakla yoğruldum. Ve burada yetiştim. Dolayısıyla diğer partilerde dahi görev yaparken çok değerli dostlarımla hep birlik beraberlik içinde oldum. Şimdi yuvamdayım ve bundan da çok mutluyum. Bu partim beni ister burada çaycı yapar, ister milletvekili yapar. Benim için hiç önemli değildir. Ama partim. Sevgili hemşehrilerim, benim amacım üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Benim amacım Karabük'e 2-0 hep tek kale maç oynamak isteyen iktidar partisine karşı bir ders vermek, sizlerin de desteğiyle, sizlerle beraber. Ve Allah nasip ederse sizlerin bu ilgisiyle, alakasıyla, güler yüzüyle, tatlı diliyle bu işi başaracağıma inanıyorum.
İnşallah hep beraber.
İl teşkilatım, ilçe teşkilatlarım ve genel merkezim uygun gördükleri takdirde 7 Mart'ta, 7 Haziran'da şunu tüm samimiyetimle söylüyorum, hedefim bir milletvekili değil, birinci parti olmaktır. Bu da sizlere güvenerekten bu sözü veriyorum. İnşallah.
Biz Karabük'ü iyi biliyoruz. Sevgili eski ilçe başkanım, eski belediye başkanı Eflanisi'nden bugün Yenice'nin Kayadipsi'ne kadar ilçe başkanım burada. Eflani'nin Selalmazı'na, Karabük'ün Yenice'nin Kayabaşı köyüne kadar, Kayadibi'ne kadar. Keltepe'sinden Eski Pazar'ın en uç noktasına kadar, Ovacık'ın yığın otuna kadar ben bunların hepsini tek tek dolaştım sevgili hemşehrilerim. Ben evet görevim icabı İstanbul'dayım ama tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben 15 günde bir, haftada bir, ayda bir hep Karabük'te oldum. Kimseye görünmeden Yaylacık'ın tepesinde gezdim. Yenice'nin Yortan'ında gezdim. Eflani'nin diğer noktalarında gezdim. O cumasına kadar. Ben hep buralarda oldum. Ama hiçbir zaman basına çıkıp da ben işte buradayım, buralarda dolaşıyorum diye böyle bir reklama, böyle bir şeye asla girmedim. Ben her zaman sizin yanınızdayım, sizin bir emrinizdeyim. Ben teşkilatımın emrindeyim. Teşkilatım bana ne derse onunla beraber varım.
Bravo.
Karabüklü'nün emrindeyim. Safranbolu'muzun emrindeyim. Safranbolu'nun Toprak Cuma'da, Ova Cuma'sına kadar her türlü noktasının kırıklarına kadar çok iyi biliyorum. Karabük bir harman olmuş bir yerdir. Tüm insanımı kucaklıyorum. Başkaları gibi ötekileştirilen bir Karabük değil, tamamı kucaklanan bir Karabük haline getireceğim buraya. Allah'ın izniyle hep beraber bunu yaşayacağız. Benim canım ciğerim, etle tırnak ayrılmaz. Karabük böyle bir yer. Karabük'ü böyle bir şey yapanlar çok kötülük yapmaktadırlar. Karabük'ü acıtmaktadırlar. Biz Karabük'ü acıtmayacağız. Karabük'ü birleştireceğiz. Karabük'le beraber yola yürüyeceğiz. Biz Karabük'ün gözü, kulağı, sesi olacağız. Haksızın ve mazlumun yanında olacağız. Tek kale maç nasıl yapılıyormuş hep beraber sizlerle beraber göstereceğiz. Ben bu vesileyle inşallah Karabük sporumuzda bugün bir şeyler yapar Akhisar'da. Çünkü çok emek verdim. Ve sizlerle beraber verdim. Ligde kalması en büyük hayır duamızdır. İnşallah bunu hep beraber başaracağız. Biz fazla zamanınızı almak istemiyorum. Sevgili başkanımın, ilçe başkan yardımcım, Safranbolu ilçe başkan yardımcılarım, kadın kollarım, özellikle sizlere hakikaten çok müteşekkirim. Biz bir beraber yürüyeceğiz, kol kola yürüyeceğiz, yan yana yürüyeceğiz. İnşallah bugünden itibaren aday adaylığımı burada açıklıyorum. Yarın da gidip evraklarımı genel merkezimize vereceğim. Genel merkezimizin kararını saygıyla bekleyeceğim. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim.